Merhaba arkadaşlar. Bu akşam size e, bir evdeki malzemelerle, yani evinizde bulunan malzemelerle düzgün e, bir kitap kaplama, hediye paketi hazırlama e, nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Şu paketlenmiş hali ince bir kitap. Yani bunu kalın metotta da uygulayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Böyle muntazam görünümlü bir kitap paketi hazırlamak istiyorsanız neler yapıyoruz? Evet. Şöyle bir, yani büyük tabaka da olabilir elinizdeki hediye paketi. Kitabı şöyle ortalayıp koyduğunuzda, kapattığınızda her taraftan örtecek şekilde bir paket parçası alıyoruz. Aslında bu teknik olarak A dörde denk geliyor kağıt boyutu olarak. Tabii kitabın boyutu büyüdükçe kağıdın boyutu da buna oranla büyümek durumunda. Kitabı da gösterelim. Şöyle. Çok kalın değil, ince bir kitap. Ama e, diğer dediğim gibi kalınlıktaki kitaplarda da aynı sonucu alırsınız. Kitabı tam kağıdın ortasına koyuyoruz. E, ve önce boydan kaplamak için şöyle gerdirerek, önce bir içe sonra diğer içe gerdirerek şöyle paketi hazırlıyoruz. Şimdi bizim elimizde koli bandı var. E, çünkü bizim küçük bandımız tutmuyordu. Tutmadığı zaman da yaptığımız şey çaba boşa gidiyordu. Bant açılıyordu, paket açılıyordu. Bu yüzden koli bandından bir parça keseceğiz. Şöyle bir parça kestim ben. Bunu kare şeklinde çıkardım. Daha önce küçük bir parçasını kullandım. Şöyle göstereyim. Sıradan, yani ortalama düzeyde kesen bir makas, ki bu ilkokul düzeyi bir makas. Ama keser. Bantta özellikle sorun yaşamazsınız. Ağzınızla kopartmayın. Kenarları kötü olur bantın. Şöyle göstereyim. Yaptığınız pakette de görülebilir olduğu için bant. O yüzden birazcık daha özen göstermekte fayda var. Tabii normalde bunun böyle çekilip alınan bant ruloları olsa daha hoş olur. Şöyle tutuyorum. Şöyle ufak bir parça. Zaten bakın hemen koptu. Şöyle ufak bir parça alıyorum banttan. Dediğim gibi şöyle gerdiriyorum. Şu bantı çekelim. Şöyle gerdiriyorum kitabı. Bu arada şeyi de unutmadan söyleyeyim. Şu ara boşlukları, yani yarım parmak ara boşlukları bıraksanız yeterli olur kitabın üstüne kapatmak için. Ortaladıktan sonra şimdi bunu böyle yaptım. Buraya tam ortasından bu küçük bant parçasını yapıştırıyorum ki paketlerken geri kalanı kolay olsun. Sonra şuralarına ve şuralarına da olmak üzere istersen ihtiyaç duyulursa birer parça daha bant yapıştırabilirsiniz. Şimdi tabii maka, bant kesme makinem olmadığı için, makasla kestiğim için ben parçalarımı hazır tutmak durumundayım. Siz de eğer evde yoksa öyle bir cihazınız koparma.
Şöyle ufak parçalarla tırnaklarınızın ucuyla ya da elinizin şöyle köşelerine daha sonra kullanmak üzere yapıştırabilirsiniz. Şimdi gelelim alt ve üst boşluğu iyi ayarlayın. Çünkü kitap içerisinde kayabiliyor. Ona dikkat etmekte fayda var. Şuradan bastırdığınızda buradan kitap biraz gidiyor. Sonra bir bakıyorsunuz burada kitabı kaplayacak kadar yer kalmamış. Şöyle bastırıyorum önce şu kısmı. Şuradan bir kulak yapıyorum ve şöyle tırnağımla bu üçgeni bu kulağa tam oturtuyorum. Aynı şeyi şimdi bu taraftan yapacağız. Şöyle bir kulak daha yapıyoruz. Böyle ev çatısı formatına getiriyoruz. Ben şu kenarın şuradan fazladan çıkmasına hoşlanmıyorum katlandığı zaman. O yüzden şöyle bir kat daha yapıyorum bunu. Şöyle orası düzgün görünsün istiyorum çünkü. Ve bunu böylece kitabı tam sıfırlayacak şekilde getiriyorsunuz. Ve tam şu birleşim yerinde de olabilir. Şöyle yan da olabilir. Nasıl görsel olarak beğeniyorsanız şöyle bir bant buraya yapıştırıyorum. Gerek olmamakla beraber garanti olsun diye şuraya da bir bant yapıştırıyorum. Bu tarafı hazır oldu. Şimdi gelelim bu tarafa. Burası biraz yamuk kesilmiş mesela. Bunda da aynı şeyi yapacağım. Tekrar şöyle sıfırlıyorum içini. Bir kulak sol taraftan şöyle iyice oturtarak bir kulak da sağ taraftan yapıyorum. Şöyle burayı da sıfırlayarak şimdi bir, bir parça bantım kalmıştı. Onu da tam ortaya yapıştıracağım. Şöyle yapıştırıyoruz. Küçük bir parça daha alıp şuraya da yapıştırmayı düşünüyorum. Ki eğer hediyeniz yol gidecekse bantlarını sağlam yapmakta fayda var. Şuradan bir parça daha alıp onu da eksik kalan tarafa yapıştırıyoruz. Tam şu ikisinin kesiştiği yere yapıştırdığınızda daha sağlam oluyor. Ona da dikkat etmekte fayda var. Şimdi arka taraf böyle. Biz bunu özellikle zaten kitabın da arkasına denk getirdik. Şöyle düşün. Hani hediyeyi verirken böyle vermezsiniz. Görüntü çünkü bu şekliyle kötü görünür. Ama ön tarafı çevirdiğinizde kitap muntazam bir şekilde kaplanmış. Hediye paketiniz güzel olur. Eğer böyle benim gibi basit görünümlü ama hani doğal saman rengi bir hediye paketi kullanıyorsanız isterseniz vereceğiniz kişiye üzerine güzel bir yazıyla not da yazabilirsiniz. İsterseniz varsa evinizde bu kurdeleler vesaireler, onları da sağ köşeye ya da sol köşeye ya da alt köşeye yapıştırmak üzere hediye paketiniz hazır. Teşekkürler. İyi günlerde kullansınlar.